Ee, Fatih Terim şu anda yaklaşık üç dakika önce bir e, tweet atmış. Onu sizlere e, ekranınıza getireyim. E, bu tweet'i paylaşalım sizlerle beraber. E, yirmi bir Aralık iki bin on yedi'de nerede kalmıştık demişti Fatih hocamız. Sonra e, yine muhteşem bir seriye başladı. üç senede iki şampiyonluk e, bizlere yaşattı. Şimdiki tweet'i ise ve yine biz bize kalmıştık demiş e, Fatih Hoca. Böyle bir tweet atmış. E, abi, şöyle bir şey var Musa abi. Biz Fatih Terim'i e, yani nasıl diyeyim e, Fatih Terim'i ol, olmamız çok büyük bir şey değil mi ya? Fatih Terim'imiz var bizim ya. Yani böyle bir başarıyı belki bizler görmeyeceğiz. Bu kadar büyük başarıları bizler görmeyeceğiz. Ve hala bazı insanlar Fatih Terim'e e, yani eleştiri olabilir, bir şey diyemiyorum ama haddini aşan cümleler kurabiliyorlar. Ka- farklı takım taraftarları olsun. Bizim ta- bizim takım ta- e, bizim taraftarlarımız da yapıyor ama ya Fatih Terim Galatasaray için çok büyük bir değerdir. Kredi, kredisi bitmez. Ve bu camiayı şu anda ayakta tutan tek isim Fatih Terim olduğunu düşünüyorum.
Ya Günay, sana ben bir şey söyleyeyim mi? Ya, ister istemez bu yapılanların danışıklı dövüş olduğunu düşünmeye başlayacağım ya. Yani gerçekten yani yönetim, bak şimdi yani komplo teorileri kuralım. Yönetimin şu an Fatih Terim yollama gücü var mı?
Yok abi.
Yok.
Gönderemezler yani.
Gönderemezler değil mi? O yüzden yani ses çıkarmıyorlar. Fatih Terim'e yapılan haksızlıkları görmezlikten geliyorlar. Fatih Terim'in üzerine e, oyun kuruyorlar. Her şey var. Ben bu yönetimden her şeyi bekliyorum. Çünkü yani istiyorlar ki taraftarın önüne atsın. Fatih Terim de bazen bu agresifliğinin şeyine düşüyor. Taraftarın önüne atsın, taraftar da ondan bessin de gitsin diye bekliyorlar. Galatasaray'da Fatih Terim bizim kırmızı çizgimiz. Bakın yani az önce sen de net olarak anlattın. Net olarak da söylüyorsun. Bunu ya benim şahsi fikrim ama yorum yazan arkadaşlardan da anlayacağımız üzere benim kırmızı çizgimdir. Fatih Terim gibi bir lüksümüz var bizim. yüz yılda bir gelebilecek. O da Galatasaray'ın başına gelmiş en iyi hocalardan biridir. Tamam mı? Hem de Galatasaray'da hocalıkta devrim yaratmıştır. Hem futbol anlamında Galatasaray ve Türk futboluna devrim yaratmıştır. Şimdi bu değer işte Bir Alman olsaydı ki ben işte Alman ekolünden de Jupp Derwall'leri falan belki sen hatırlamazsın veya ismen duymuşsundur ama Derwall ekolüyle başladık. İşte Karl-Heinz Feldkamp falan bu tarz oyuncular, işte hocalar bize çok büyük kimlikler kattı. Ama yani Fatih Terim de onlardan daha fazlasını kattı bence. Ve saygıyı ve sevgiyi çok fazlasıyla hak ediyor. Hocamın tek hak etmediği olay şu. Yani işte üstüne üstüne oynandığında bazen işte egosuna, hani ego da demeyeyim de yanlış da olmasın, e, hırsına yenik düşüyor ve insanlarla tartışma yaratıyor ve kendini onla, ya o gün maçın hakemi nedir ne değildir, kaç bin kitlesi var veya nedir, üç tane maç kötü yönetsin, bir daha bak bakalım hakemin ismini kim hatırlar. Lige bile çıkamaz. Ligde maç yönetemez. Ama Fatih Terim'i ölçü alarak, Fatih Terim'e savaş açarak veya Fatih Terim'e karşı bir şeyler yaptırarak aslında kendine de gündem yarattı ve ismini duyurttu. Ancak Fatih Terim gibi o, hocalar bu hakemlerin ismini duyurttu. O yüzden hocam dikkatli olması lazım ve büyük bir oyun var. Bak Galatasaray'a karşı oynanan büyük bir oyun var. Ben inanıyorum ki bu sene bu oyunu da yıkacağız ve hatta daha da iddialaşmaya başladım. Ee, biz böyle oyunların üstüne üstüne gidip ve o seneyi de şampiyon bitireceğimize inanıyorum.
Evet, şampiyonluk kısmında ben de artık e, açıkçası e, daha umutluyum. Yani e, diğer takımları gördükten sonra Galatasaray'ın durumu daha iyi. En azından her ne kadar e, eleştir, biz de eleştiriyoruz Fatih Hoca'yı, eleştirsek de yani Fatih Hoca'nın e, her zaman bir, bizim bir klişemiz vardır. Fatih Hoca'nın vardır bir bildiği diye. Ama <clears throat> Fatih Hoca gibi bir teknik direktörümüz olduğu için ben e, kendimizi şanslı hissediyorum açıkçası. Yorumlara bakalım.
Buna,
Evet, buyur abi.
bunlara geçmeden önce bir daha bir şey daha ekleyeyim. Şimdi Fatih Terim veya işte Galatasaray Fatih Terim üç şeyinde baktığında Fatih Terim'in e, Galatasaray'a çok büyük katkısı var ve rakipler şunu görmeye başladılar ki o yüzden bizim önümüze engeller çıkarmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu izleyen bazı arkadaşlar benim fanatikçe düşündüğümü de düşünebilirler ama fanatikçe konuştuğumu da söyleyebilirler ama ya şöyle bir şey var bak. Dün Beşiktaş Erzurum'u yendi. Helali hoş olsun. Hakkıyla yendi. Bir hata yok. Bir yanlış yok. Ya Erzurum ligde kaçıncı kardeşim? Sonuncu.
Sonuncu.
Bazı medya organlarında o Beşiktaş öyle iyi, Beşiktaş şöyle iyi, Beşiktaş böyle iyi. Bak Beşiktaş iyi olabilir. Saygı duyuyorum. Ama biz kime yenildik? Ve kaçıncı baktığında? Galatasaray Alanya yenildi. Alanya kime yenildi? Denizli'ye yenildi.
Evet.
Kaçıncı?
Yine alt sıralarda mı? Evet.
Alt sırada. Biri sondan sonuncuydu, biri sondan ikinciydi.
Alt sıralarda.
Yani insanlar Galatasaray'ın futbolunu yok saymaya başladılar. Biz, bütün herkes kabul ediyor ki Galatasaray bu hafta çok kötü oynadı. Yani ligde başladığından beri en kötü maçı ben Karagümrük maçı diyebilirim yani. Ama diğer maçlara baktığımda da Galatasaray çok iyiydi. Galatasaray'ı kimse yok sayamaz. Fatih Terim'i kimse yok sayamaz.
Evet, bunlara da katılıyorum. Emren Erarslan demiş ki tweet atıldıysa hazır mıyız? yirmi üç loading demiş. Ee, evet, e, burada bir tane daha e, Yıldırım Çakmak Bey göndermiş. Ellerinden geleni yapıyorlar ve hocayı çileden çıkarttık, çıkarttılar artık demiş. <coughs> Özür dilerim. Ee, Mete Kalkavan da bu maçın hakemi oldu. Mete Kalkavan'ın da performansını hiçbir zaman beğenmiyorum açıkçası. Ee, burada e, Can Kırmız e, yazmış. O kelimeyi yazdığım için ekrana getirmiyorum. Yani kötü kelimeler kullanmayalım lütfen. Ama hani beğenmediğimi söylemeliyim. Ee, Mete Kalkavan'ı. Sen nasıl değerlendiriyorsun e, Mete Kalkavan kısmında?
Mete Kalkavan bizim Konya'da Serdar Aziz'in atılması ve kırmızı kart gördüğü var hakemi değil miydi? Var mıydı?
Doğru, evet, evet.
Orta hakem miydi? Yani şimdi Mete Kalkavan oldum olası ki ben VAR'larda da Galatasaray maçlarında tespit ettim. Yani çok aleyhimize şeyler verdi. İnşallah bu sefer bak oyun devam ediyor Günay. Şimdi senaryoya bak.
Hı hı.
Çok ilginç ama yani Galatasaray Karagümrük maçında üç puan kaybedebilir. Bak kaybedebilir. Ama öyle bir şey yaptılar ki ki bunu da hani maalesef biraz da hocamız da çanak tuttu diyeyim. Şimdi hocayı kızdırdılar. Hocanın işte ne, geçen yayında dedim ya neden hoşlanır, hangi şeylerden sinirlenir. Herkes biliyor artık Fatih Terim'in neye sinirlendiğini.
Hı hı.
Hocayı kızdırdılar. Hocanın şeyini, sinirlerini yukarıya çektiler ve hocayı agresif yaptılar. Ondan sonra da hoca çıktı, bu hataları yaptı ve şu an Mustafa Öğretmenoğlu muydu Karagümrük hakemimiz?
Galiba evet evet doğru.
Şimdi ne kadar güzel şaheser bir şey yarattığını övünüyordur yani. Fatih Terim'e sekiz maçlar, dokuz maçlar veya on bir maçlar konuşuluyor. Galatasaray bir şey aldı, yara aldı. En büyük kaybımız Fatih Terim'dir. Ben üç puana veya Markan olmasına üzülmedim. üç puan. Ama gördünüz bu haftada rakiplerimizin çoğu kaybetti. Yani ben Beşiktaş'ı yanlış anlamasın. Beşiktaş taraftarı da kızmasın bana. Beşiktaş e, kadrosuyla ve kalitesiyle Galatasaray'a rakip olacağını düşünmüyorum. Ama bak Alanya onlardan daha kuvvetli. Kadro olarak da daha kuvvetli. Veya Fenerbahçe gene onlardan daha kuvvetli. O yüzden ben rakiplerimizin puan kaybetmesi ve e, bizim de kaybettik. üç puan kazanılmamış oldu ama Fatih Terim'i kaybetmek çok kötü oldu. Fatih Terim'i kaybetmek
Evet, buna da katılıyorum. Yani Fatih Terim yedek kulübesinde olduğu zaman çok farklı oluyor. Peki.